Herkese merhaba. Ahmet Selim Şimşek ben. Bugün size bir tane kedimin hikayesi anlatmak istiyorum. Anlatacağım olan kedi gerçekten çok severim. Daha yavru, aşağı yukarı altı aylık mı diyeyim artık. O civarlarda zaten. Ama kedi benden korkuyor. Öyle diyeyim ben size. Yani kedi benden çok felaket korkuyordu. Çok korkuyor derken ilk başlarda çok ürkekti. Niye? Annesi ürkek yerleşti. Annesi evime getirdi, yerleşti. Dışarıda doğdu. İki tane başka kardeşiyle birlikte evime getirdi, yerleşti ve o günden sonra hayvanlar benim evde yaşıyorlar. Eve kafasına göre girip çıkıyor. İstedikleri zaman girer çıkarlar, çıkarlar hatta. Çünkü ev kedilerin benim evim, öyle diyeyim ben size. Bu kedinin ismi Puppy. Yani oyuncak gibi. Sevimli, kardeşleri aşırı ürkek ama bu kedi artık sürekli beni takip ediyor. Zaten kedi ölümden döndü. Öyle diyeyim ben size. Zaten gözleri hastaydı. Ondan sonra kendisi de baya bir hastalandı ve ishalı vardı. Kedi gençlik hastalık var diye şüphelenmiştik. on gün yakalayamayacağım için veterinerlerde kaldı ve tedavi oldu kedi. Ama çok şükür kediyi yaşattık. Kedi yaşıyor. Şu anda altı aylık ama kedi minik kaldı biraz. Ama kedi dediğim gibi gündüzleri benden kaçıyor. Geceleri gelir yatağımda yatıyor. Geliyor beni sev diyor. Geliyor kendini sevdirtiyor yani. Ama kedinin duruma baktığım zaman yani kedi nereden nereye? Hastaydı, annesi getirdi. Annesi de çok severim, kardeşleri de çok severim ama bu kedi benim için gerçekten çok farklı bir kedi. Sabahleyin uyandığımda geliyor artık miyavlıyor, mama istiyor veya örnek getireyim çok meraklı. Her zaman gelir, yanıma gelir, gider ve her şeye çok merak ediyor. Ama seveyim desen yok, gidiyor kaçıyor. Yani siz de belki öyle bir şey yaşadıysanız veya belki sizin de öyle çevrenizde bir iki kediniz var. Yani kedi bildiniz gündüzleri meraktan bakıyor, yaklaşabiliyorsunuz ama elleyemiyorsunuz, sevemezsiniz. Çünkü korkuyor kediler. Benim de bu Puppy'nin hikayesi öyle yani. Kedi gündüzleri yanımdan ayrılmıyor, yanımdan çok e, oturuyor ama geceleri de hatta yanımda geliyor ve kendini gerçekten sevdiriyor. Çok yemek yiyor aynı zamanda. Yani öyle bir iştahlı kedi göremedim ben. Ne zaman mama varsa, ne zaman bir ödül varsa, ne zaman bir poşet ses geliyorsa kedi her zaman atlıyor, her zaman gelip meraklı bakıyor ve bakışı da öyle bir masum ki oyun oynamayı çok seviyor. Ama kedi bir türlü kendini sevdirmiyor yani tam olarak.
Yani isterseniz bir korkuyor kedi. Yani altı yedi aylık oldu ve gerçekten çok ilgileniyorum, ilgileniyorum kediyle ve hayatını da kurtardım hatta. Kör olmaktan kurtardım dedim az önce anlattığım gibi. Ama kedi bir şekilde ürkek kaldı yani. Biraz üzülüyorum öyle olduğu zaman ama kediyi çok <laughs> severim. Aynı zamanda yani öyle anlatayım ben size. E bir bakalım, kedi şu anda evimde yaşıyor dediğim gibi. Bahçeye çıkıyor. Diğer kedilerle iyi kaynaştı. Diğer kedilerle arası çok iyi. Yani diğer kediler de bu kediyi çok seviyorlar. Kabul ediyorlar. Ve özellikle iki tane başka erkek kedim var. Diyelim ki o altı aylıksa onlar dokuz on aylık. Mesela Angaralı Bıdık var bende. Daha önceki videolarda bahsettim. Veya Tony var mesela. Onu da daha önceki videolar bahsettim. Bu ufacık minik yavruyla yıldızları iyi barışıyor yani. Çok aktif olduğum sosyal medyalar var mesela Instagram veya Facebook veya TikTok'ta bu Puppy ile ilgili kısa videolar yaptım geçmişte veya genelde çok paylaşımlarım oldu. Annesinin dahil veya kardeşlerin dahil. Yani bu kedinin hikayesi e, şimdi daha sık e, benim paylaşımları takip eden arkadaşlar bu kedi mutlaka bilirler. Zaten şu anda gösteriyorum kediyi. Yani bu kedinin yeri benim için bambaşka yani. Severim. Hatta isteyen çok oldu. Yani geçmişte paylaşımlar yapıyoruz. Millet soruyor, bu kedi sahiplendirmeyi düşünüyorsunuz. Sahip çıkmak istiyoruz. Yazan çok oldu. Ya dedim ben kedi sahiplendirmiyorum ki dedim. <laughs> Bugüne kadar bir kedi sahiplendirmedim. Ve bu kedi de sahiplendirmeye kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü kediyle aramız gerçekten öyle çok güzel bir e, nasıl diyeyim ben size? Yani yani kedi hem bana çok yakın hem benden uzak. Yani ikisinin arasındaki bir şey diyeyim ben size yani. Kedi iki olayın arasında kalıyor her zaman bende. Ve kedi tabii ki kimse vermedim çok isteyen olduğu halde. Kedi her zaman bende kalacak yani. Ve önümüzdeki paylaşımlar her zaman karşınıza çıkacak. Gelişmeler, alıştı mı, alışmadı mı her zaman bilgi alacaksınız yani. Her zaman paylaşacağım için. Ve tabii ki bu tatlı hayvanın da her zaman e, durumunu ve gelişmeler her zaman sizinle paylaşacağım. Hey, bizim Püpi'nin hikayesi öyle oldu. Dediğim gibi annesi getirdi. Annesi bu arada ilk defa yavru getirmiyor benim yanıma. Son üç dört sene, beş sene get, beş sene bende yemeğe geliyor annesi ve son dört sene yavru getiriyor bana. Yani gidip yavruluyor, büyütüyor, getiriyor. Genelde hasta yavru getiriyor bana ve hepsinin elimizden geldiği kadarıyla hayatını kurtarmaya çalıştık ve kurtardık da çok şükür. Ama hani dersiniz ya, ister istemez bir kedi çok seversiniz. Yani annesini de çok severdim. Ama kardeşleri hiç yanaşamıyorum. Ha, evin içine giriyorlar, yemek yiyecekler. Hareket ettim gibi hemen kaçıyorlar. Ama bu kedi baya bir maşallah var. Yani gerçekten baya bir tatlı bir kedi.
O da bu benim kedi Püpi'nin annesi de kısırlaştırdık ve sağlığı çok iyi ama o yaşa geldi halde. Ama yavruları bildiğiniz gibi ölümünü atlattılar. Özellikle bu Püpi. Yani özellikle benim evde olan kediler çoğunu zaten çaresiz hayvanlar, sokağa atılma hayvanlar ve hastalık atlatan hayvanlar veya parka bırakacak olan hayvanlar veya hamileyken sokağa atılmış olan hayvanlar. Ben de genelde öyle hayvanlar bulunuyor. Çaresiz olan hayvanlara sahip çıkıyorum ben genelde. Onları da bırakacağım noktalar belli. Ya evime alıyorum, site içerisinde yaşıyorum veya dükkanın önünde bırakıyorum, iş yerimin önünde bırakıyorum veya bizim site içinde burada bir nokta var. Orada da bırakıyorum bazen. Sahiplendirme deseniz yani bugüne kadar ben kedi sahiplendirmedim. Hep, hep kendim sahip çıktım. Ve genelde ya evimin ya iş yerimde ve site içinde bir nokta var. Yani evime yakın olan yerde bakıyoruz hayvanlara. İyi arkadaşlar, bugün de akşamüstü yürüyüş yaparken size bir Püpi'nin hikayesi anlatmak istedim. Ben de anlattım. Biz de hala burada Nisan ortalarına geliyoruz. Hala pandemideyiz. Hala burada her yer kapalı. Yani kapalı olan memlekette hayvanlarımıza tabii ki bakıyoruz. Birazdan da beslemeye gideceğim. Yani bizim burada normal şartlarda şu anda hazırlıklar, insanlar, turistler, yürüyüş, yürümeler, güneşlemeler başlaması gerekiyordu. Ama hala pandemideyiz ve bakalım bu sene ne olacak? Biz de tabii ki elimizden geldiği kadarıyla bu şartların altında hala hayvanları doyurmaya, bakmaya ve tedavi etmeye çalışıyoruz yani. Her türlü ne ihtiyacı olursa hayvanların yine elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyoruz. E bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki video görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.